Uyuyakalmış.
Evet, ben de üstünü örteyim dedim ama uyandırdım.
Teşekkür ederim. Saat kaç Deniz?
8'e geliyor.
Nöbete geç kalacağım. Çıkmam lazım.
Hadi ya.
Sen iyisin değil mi Deniz? İyi değilsen kalabilirim.
Yok yok, iyiyim iyiyim ben, merak etme.
Emin misin?
Eminim ya, iyiyim ben, tamam.
Tamam.
Zeliha. Ben Berat'la konuşmaya karar verdim. Bu işi düzeltmenin başka yolu yok. Sana yaptığı haksızlığı anlaması lazım. Aklını başına alıp gelip senden özür dilemesi lazım Zeliha.
Bu hiçbir şeyi değiştirmeyecek ki Deniz. Kendini yıpratacaksın sadece. Ben konuşmanı istemiyorum. Lütfen. Tamam. Şimdi gitmem lazım. Görüşürüz sonra.
Tamam, görüşürüz.